Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bu videomda emniyetin e, silah eğitiminde önemi ve güvenlik tedbirlerinden bahsetmek istiyorum. Ee, emniyetli bir şekilde silah kullanıcısı olabilmek için e, güvenli bir şekilde silah taşımak ve silahımızı muhafaza etmemiz gerekiyor. Bu konuda da en önemli husus eğitimdir. Ee, silah eğitiminde emniyetin önemi ve güvenlik tedbirleri konusu her atıcıyı ilgilendiren, her silah kullanıcısını ilgilendiren, temelden ilgilendiren en önemli ve en temel konudur diyebiliriz. Bu noktada eğitim gerekiyor ve bununla alakalı bu eğitimden elde edilen bilgi ve bilginin alışkanlık haline getirilmesi ve bu alışkanlığın tamamıyla uygulanması lazım. Silahla ilgili genel emniyet kuralları her ne surette olursa olsun bu noktada ihmal edilmeden tam ve eksiksiz bir şekilde uygulanması esastır. Ateşli silahlarda, yani yarı otomatik tabancalar olsun ya da uzun namlulu silahlar olsun belli başlı emniyet kuralları vardır. Bunlar e, genel emniyet kuralları olarak işlenebilir. E, ya da e, silah üzerimizde ise özelde taşımayla ilgili uyulması gereken kurallar vardır. Ya da eğitim esnasındayız. Eğitimle ilgili uyulması gereken kurallar vardır. E, silah atış eğitimi noktasında. Ya da silahımız evdedir veya iş yerindedir veya araçtadır. Bununla ilgili e, muhafazası noktasında uyulması gereken kurallar vardır. Ama biz e, genel güvenlik konusunu işleyelim. E, şimdi genel e, güvenlik konusunda e, öncelikle en temel ve en önemli güvenlik kuralı nedir dersek, e, bu noktada genel güvenlik konusunda öncelikle uyulması gereken en temel, e, en önemli güvenlik kuralı, bilmemiz gereken güvenlik kuralı silahımızın her zaman e, dolu olduğunun mantığıyla, yani atı, atım yatağında, fişek yatağında fişek varmış gibi silahlara yaklaşmak, e, bu mantıkta silahı kontrol etmek gerekiyor arkadaşlar. Yani aksi ispat edilmediği sürece e, şahsımıza ait olsun veya bir başkasına ait olsun, elimize aldığımız her silah doludur mantığı ile yaklaşmamız gerekiyor. Bizatihi silah bize ait olsun veya başkasının silahını herhangi bir nedenle elimize aldık. E, biz silahla atış yaptık veya e, temizledik. Emniyet kurallarına uyduk. Yani silahın e, güvenlik kurallarına uyarak temizliğini yaptık ve bu silahı elden bıraktık. Kısa bir sürede olsa o silah e, elimizden, gözümüzden uzak durdu. Ama o silahı tekrar herhangi bir nedenle aldık, kılıflayacağız diyelim. Tekrar aynı şekilde ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? O silahı e, En önemli e, temel güvenlik kuralı olan genel emniyet, e, genel güvenlik konusu içerisinde en önemli temel e, güvenlik kuralı olan silah doludur, atım yatağında fişek vardır e, mantığı ile e, yaklaşıp tekrar güvenlik kurallarına riayet ederek o silahı temizleyip kılıflamak. Herhangi bir silahın e, dolu ya da boş olduğundan emin olmak bizzat e, atıcının kendi güvenlik kontrolü ile olmalıdır. Yani o atıcı bensem, o silah benim elimdeyse e, ben yapmalıyım o güvenlik kontrolünü. E, arkadaşlar tabii ki silahın dolu ya da boş olduğunun kontrolü yapılırken e, silahın da bir tutuş kuralı vardır. Bu kurala da uymak esastır. E, bu tarz kontrollerde silah ilk olarak e, ölü nokta diye tabir ettiğimiz noktaya tutulmalı. Ölü nokta nedir? E, yani silahımızı çıkardık. Kesinlikle silahımız hiçbir canlı hedefi göstermeyecek. İnsan olabilir, hayvan olabilir veya bir ağaç, canlı bir bitki olabilir. Bu surette ölü noktaya tutuyoruz. Herhangi bir şekilde canlı bir hedefe namlu ucu canlı hedefi göstermiyor. Ölü nokta kapalı alanlarda üç duvarın kesiştiği nokta olarak tabir edilir. Eğer dışarıda isek, açık bir alanda isek yumuşak bir zemine, toprağa olabilir arkadaşlar. kırk beş derecelik bir açı, açıyla e, silahımızı tutarak e, silahımızın temizliğini yapabiliriz. Silah tutuş kurallarından da en önemli husus şudur arkadaşlar. Yani silahı ölü noktaya tutmak gibi burada en önemli şey atış esnası dışında e, silah dolu ya da boş olsun fark etmez. E, ne maksatta olursa olsun atışa karar vermediğimiz sürece tetik parmağı, tetik parmağı asla tetik korkuluğunun içerisine sokulmaz. Tetik parmağı asla atışa karar vermediğim sürece tetik korkuluğunun içerisine sokulmaz. Hele hele tetik ile kesinlikle temas ettirilmez. Namlu hedefte e, atışa karar verilmediği sürece asla e, tetik parmağı tetik korkuluğuna, hele tetiğe kesinlikle temas ettirilmez. Malum her silahın bir emniyet mekanizması var. Gördüğünüz şu silahın da bir emniyet mekanizması var. Bu noktada biz silahımızı e, emniyete alabiliyoruz. Ancak e, bazen mekanizma kaynaklı e, hatalar olabiliyor. Bu noktada bizim uyacağımız esas kaide ve kurallardır. E, kaide ve kurallara uymak zorundayız. Bu noktada da e, Emniyet mekanizması bizatihi bizim e, tetik parmağımızdır. Emniyet mekanizması, en güvenilir emniyet mekanizması bizatihi bizim tetik parmağımızdır. Yani tetik parmağımızın atışa karar vermediğimiz sürece tetik korkuluğu içerisine girmemesi, tetik parmağımızın tetiğe temas etmemesi, atışa karar vermediğimiz sürece. Bunu e, tam bir meleke haline getirmemiz lazım. E, kati surette e, bu alışkanlığı her ne surette olursa olsun kazanmış olmamız gerekiyor. Biz buna parmak emniyeti diyoruz. Tetik parmağımızın tetik korkuluğu içerisine, hele hele tetiğe atışa karar vermediğimiz sürece temas etmemesine parmak emniyeti diyoruz. Silahı ilk kavradığımızda, silahı ilk kavradığımızda tetik parmağı sürgü ve gövde ile aynı hizada, sürgü ve gövde ile aynı hizada tetik korkuluğunun üzerinde, tetik korkuluğunun üzerinde yani gövdede şu şekilde namlunun gösterdiği ölü noktaya, namlunun gösterdiği ölü noktaya e, gelecek şekilde tutulmalı arkadaşlar. E, silah ilk tutulup kavrandığında, yani silahı ilk tuttuk, kılıfladık, kılıfımızdan çıkardık, silahı ilk tuttuk, kavradık veya e, silahın herhangi bir şekilde kontrolünü yaptık farz edelim. Silah ölü noktaya tutuldu e, ya da herhangi bir hedefimiz var ama atış yapmaya karar vermedik. Bu şekilde tetik parmağı tetik korkuluğunun e, içine girmeden gövde üstünde namlu ile beraber hedefi gösterecek şekilde tutulmalı arkadaşlar. Burası çok önemli. Bunu da tam bir alışkanlık haline getirmiş olmamız gerekiyor. Silahımı güvenlik kontrolünden geçireceğim. Ee, silahı temizleyeceğim. Çıkardım, ölü noktaya tuttum. Tutuş kurallarına uyarak tetik parmağımı olması gereken yere tuttum. Ondan sonra yapmam gereken çok önemli bir şey var. Kesinlikle unutmamam gereken bir husus var. Şarjörü, mühimmatı silahtan ayırmak. Mühimmatı, şarjörü silahtan, burayı asla unutmamamız gerekiyor. Genelde unutulan e, ve bundan kaynaklı büyük hataların yaşandığı durum. Şarjörü unutmak, temizlik kuralları uygulanırken, evet belki silah ölü noktaya tutulabiliyor. Belki e, parmak emniyeti uygulanabiliyor. Ancak e, aşamalar noktasında bir sıra atlanabiliyor ki çok önemli. Mühimmatı ayırmamak. Bu atlanabiliyor. Mühimmatımızı da ayırdık. Bundan sonra Ee, en az hiç olmazsa üç defa sürgüyü çek bırak yaptık. Neden en az üç defa yapmamız gerekiyor? Ee, mühimmatı koyalım silahımıza. Fişek yatağına fişeğimizi verdik. Şarjörümüzü de çıkardık. Mühimmatı boşalttığımızı zannediyoruz. Ama fişek yatağında unuttuğumuz bir fişek var. Şimdi sırasıyla gittiğimiz için en az üç defa sürgüyü çek bırak yapacağız. Şarjörümüzü zaten çıkarmıştık. Bundan eminiz. Aşamalara dikkat ederek devam ediyoruz. Çektim bıraktım. Bakın ne oldu? Olabilir. Fişeği fişek yatağında, atım yatağında unutmuşum. Şarjörü çekip bıraktığımda fişeğin tahliyesi gerçekleşti. Ve bu sefer bunu gördüğüm için daha dikkatli bir şekilde kontrol etmiş olacağım. Çektim bıraktım, çektim bıraktım, çektim bıraktım. Hatta gerekirse sürgüyü geriye bağladım. Gözümle kontrol ettim. Hatta gerekirse serçe parmağımla atım yatağına ne yaptım? Kontrol ettim. Kılıfladım. Yani biz herhangi bir nedenden dolayı e, silah temizliği yaparken sırasıyla yapmamız gereken e, bir şeyi unutsak dahi e, geride kalan sırayı takip ettiğimizde hatamızın farkına varacak. E, bu sefer e, herhangi bir sıkıntıya veya herhangi bir kazaya e, mahal vermemiş olacağız. Örneğin ölü noktayı tuttum. Birinci aşamayı yaptım. Parmak emniyetini uyguladım. Alt kırk beşe tuttum. Bundan sonra ne yapmam gerekiyordu? Çok önemli bir husus. Şarjörü çıkarmam, yani mühimmet, mühimmatı silahtan ayırmam gerekiyordu. Ama bunu unuttuğumuzu düşünelim. Bundan sonraki aşama e, sıra neydi? Sürgüyü çek bırak. Çektim bıraktım. Tamam, bir problem yok. Zahiren öyle görüyorum. Ancak farkında olmadan e, atım yatağına fişek vermiş oldum. İki defa, ikinci defa çektim bıraktım. Bu sefer e, bir tane fişeğin tahliyesini görmüş oldum. İşte burada idrak ediyorum ki şarjörü çıkarmamışım. Hemen mühimmatı fark ettim, çıkardım. Çünkü güvenlik kurallarını, yani temizlik kurallarını diğer, diğerlerine riayet ettiğim için şarjörü bir ihtimal unutsam, çıkarmamış olsam bile devamında ne yapmam lazımdı? Sürgüyü çek bırak. Bunu yapıyordum. Çekip bıraktığımda fişek tahliyesini gördüm. Fişek tahliyesini gördüğümde mühimmatı silahtan ayırmadığımı idrak etmiş oldum. Mühimmatımı ayırdıktan sonra tekrar sürgüyü en az üç defa çektim bıraktım, çektim bıraktım, çektim bıraktım. Gerekirse sürgüyü geride bağladım. Gözümle kontrol ettim. Hatta gerekirse serçe parmağımla atım yatağına kontrol ettim.
En sonunda sürgüyü düşürdükten sonra ölü noktaya tetik düşürmüş oldum. Bu şekilde güvenli bir temizlik uygulamış oldum arkadaşlar. Silah temizliğinde e, biz aşamalara dikkat ediyor. E, temizlik konusunda, yani silahı e, emniyet kurallarına, güvenlik tedbirlerine riayet edecek şekilde e, bir bilgi sahibiysek ve bunu alışkanlık haline getirmişsek olabilir. Herhangi bir ihmalden, bir aşamanın ihmalinden dolayı bir aksaklık yaşanmışsa bunu tolere edebiliriz. Çünkü devamında e, ne yapıyoruz arkadaşlar? Güvenlik tedbirleri sırasıyla uygulandığından dolayı hatalı olan bir durum kendiliğinden meydana çıkıyor ve biz bunu fark edebiliyoruz. Dolayısıyla bu kaide kurallara uyarak hatayı veya herhangi bir sıkıntıyı, bir sıkıntının oluşmasını ne yapabiliriz? Bertaraf etmiş olabiliriz. En azından bizden kaynaklı olmaz. Mekanik kaynaklı, silah kaynaklı, silahın bizatihi kendisinde arızalar olabilir. O başka bir mesele. Evet, e, tabancalarda emniyetli silah kontrolü, yani silah temizliğini nasıl yapmamız gerekiyor? Özetleyecek olursak, ilk olarak silah her zaman e, dolu muamelesi yapıyoruz. Boş bile olsa atım yatağında fişek varmış gibi dolu muamelesi yapıyoruz. E, silahın namlusunu ölü noktaya tuttuk. E, ondan sonra e, önemli olan husus, ilk tutuşta kılıftan çıkardıktan sonra veya elimize aldıktan sonra kavrarken parmak emniyetini uygulamak. Tetik korkuluğunda veya tetiğe temas edecek bir surette atışa karar vermediğimiz sürece kesinlikle parmak tetik korkuluğu içerisinde olmaması gerekiyor. Bunu da tam bir alışkanlık haline getirmek lazım. Ne surette olursa olsun arkadaşlar. Silahın temizliğinin aşamalarına devam ediyoruz. Bundan sonra yapacağımız şey çok önemli. Şarjörü, mühimmatı silahtan ayırmak. Mühimmatı silahtan ayırdık. Sürgümüzü en az hiç olmazsa üç defa çektik, bıraktık, çektik, bıraktık, çektik, bıraktık. Şarjörü unutmuşsak üç defa çek bırak yap, yapacağımız için ilk fişeği atım yatağına verip ikinci çek bırakta tahliye etmiş olacağız. Veya şarjörümüzü çıkardık, mühimmatı ayırdığımızdan eminiz. Öyle zannediyoruz. Ama herhangi bir nedenden dolayı atım yatağında fişek olduğunu düşünelim. Sürgüyü çek bırak yaptığımızda tahliyesini yapmış olacağız. Her nedenle her ne olursa olsun bu şekildeki bir kontrolde hatamızı telafi etmiş oluyoruz arkadaşlar. Evet, sürgümüzü üç defa çektik bıraktık. Dördüncü defasında sürgü tutucu mandalıyla sürgüyü geride bırakıp gerekirse atım yatağını gözle kontrol edip, hatta gerekirse serçe parmağımızla kontrol edip Sürgüyü düşürdükten sonra ölü noktaya tetik düşürmek. Silahın temizliğini e, özet olarak bu şekilde yapıyoruz. Eğer poligondaysak arkadaşlar, e, atış hattı ile hedef hattı arasında ya da hedef hattı arkasında herhangi bir canlı hedefin olmadığı yerlerdir poligonlar. Hedefe tetik düşürebiliriz. Eğer poligondaysak, kapalı bir poligondaysak, zaten poligondaki amaç nedir? Atış hattı ile hedef hattı arasında veya hedef hattı arkasında kesinlikle herhangi bir canlı hedefin olmadığı yerler poligonlar. O surette hedefe tetik düşürebiliriz.